Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Ee, Bayern Münih Leipzig maçından. Gördüğünüz üzere iki arkadaşımız Saliba birincisi kırmızı kart cezalısı. Van Dijk'ını da görüyorsunuz kadro dışı. Neden? Kondisyonu yüzde on. Neden hak, yani niye böyle olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Oo. Konfetiler yerde ve maç başlıyor arkadaşlar. Bayern Münih Red Bull Leipzig maçı başlıyor. Jamal Musiala, Golden Kid, Pas Velasco'ya olmadı arkadaşlar. Şimdi Giorgio Mamardashvili, ondan Hato'ya, Hato'dan Davis'e. Offside olabilir mi? Olmadı. Bu nasıl bir pastı ya? Allah kahretmesin De Bruyne. Yani benim de hatamdı çok büyük ihtimalle. Zaten benim hatamdı. Şimdi Reis kovalıyor Sacha Boey. Sacha Boey kovalıyor. Yetişemedi Sacha Boey. Oo, oo, oo. Güzel, çok güzel. Out. Ato'dan Alphonso Davies'e. Alphonso Davies çok güzel sıyrıldı Alphonso Davies eski takımına karşı oynuyor. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies Haaland'a gelmedi. Joelinton, De Bruyne, Casteels son anda çıkardı Casteels. Nuno Mendes, Velasco. Onun pası Koke'ye. Musiala, Leroy Sané, Jamal Musiala tekrardan. Leroy Sané, Mamardashvili. Mamardashvili iki hamlede topu aldı. Mamardashvili. Sacha Boey. Sacha Boey. Dışarı çıktı arkadaşlar. Son anda Sacha Boey tuttu arkadaşı.
Bitte mal an Eingang A fünf melden.
Messi.
Bruder Heinrichs,
Messi'den Sacha Boey'e çok güzel bir pas. Çok klas bir pas.
Oy! Haaland. bir sıfır. sıfır bir arkadaşlar. Ama Messi çok güzel bir pas verdi ya. Haaland niye öyle bekledi? Niye hemen vurmadı? Usta golcülük böyle bir şey demek.
Tor für R B Leipzig.
Laimer.
Nummer neun, Erling Haaland.
Jamal Musiala. Velasco. Velasco. Pası verdi Koke'ye. Koke nasıl hala oynuyor ya? Koke kaç yaşında ya? Koke benim küçüklüğümden beri vardı ya. Sané, Leroy Sané. Oradan Joelinton aldı topu. Joelinton çok güzel araya girdi. Tekrar Koke. Aleyao, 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 Aleyao. Nuno Mendes. Messi şu anda gidiyor arkadaşlar topla. Messi. Messi. Delikanlı. Genç delikanlımız tek başına gidiyor. Casteels. Nasıl bir toptu ya. Alphonso Davies kafayı vuramadı. Laimer. Bir ilk yarı bitiyor arkadaşlar. bir sıfır. Mbappe, Haaland. Tekrar Mbappe. Ondan Alphonso Davies'e. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies çok sert vurdu ama. Casteels. Şimdi Leo Messi. Bir bakayım bir Kevin De Bruyne nasıl kullanıyor. Kevin De Bruyne bir kere de kullansın. Oy, Kevin De Bruyne çok güzel kullandı. Mbappe iyi yükseliyormuş arkadaşlar ya. Hiç şey değildim, farkında değildim de. Olmadı bu sefer. Ay tüh. Joelinton alamadı. Kane. Jamal Musiala. Alphonso Davies aldı topu. Alphonso Davies geriye oynadı. Mamardashvili. Mamardashvili'den Hato'ya. Ondan Erling Haaland. Haaland'dan tekrar Joelinton. Joelinton. Haywald. Faul mü diye baktık. Hakem devam dedi. Sane. Laimer. Koke. Oo, Mbappe. Mbappe güzel aldı ama pası hatalı yere. Koke. Laimer.
Laimer sanki bizdeydi daha önce ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Oo, oo. Aleyao. Ayvalt. Oy, De Bruyne'den Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe. Kevin De Bruyne Allah. Ya save atmış ya.
Spielerwechsel bei Bayern München.
Aleyao. Pellegrini oyundan çıkıyor. Pardon, Pellegrini oyuna giriyor. Sane oyundan çıkıyor arkadaşlar. Alphonso Davies kafayı vurabilir mi? Vurdu. Topu aldı tekrar Alphonso Davies. Alphonso Davies. Casteels sonunda çıkardı.
Die Nummer zehn.
Onlarla oynayacağım arkadaşlar. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ortaya açtı. Haaland. Olmadı. Casteels. Uzun oynadı. Nuno Mendes. Pası Sayval'da. Ondan De Bruyne. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Aleyao. Al Allianz Arena'da atıyoruz herhalde ya. De Bruyne öyle bir gelişini öyle bir vurdu ki. Bayern Münih sıfır.
Tor für Leipzig.
Red Bull Leipzig iki arkadaşlar.
Die Nummer acht, Kevin De Bruyne.
Değerli vatandaşlar, saygıdeğer e, Leipzigliler. Leipzig mi? Leipzig bir yer miydi bilmiyorum onu da onu. Mbappe. Aa, çok kötü pas ama olmadı. Alphonso Davies topu yakalamaya çalıştı, olmadı. Pellegrini. Şimdi arkadaşımız kovalıyor. O ismini görmedim ama. Zubeldia. Şimdi herkes onun peşinde. Musiala dışarı vurdu. Golden Boy. Hato. Virgil Virgil van Dijk nereye girdi ya? Virgil van Dijk'i ben koymadım ki. Köhler vardı bizim şeyde. Bayern Münih'ler ağladı biraz. Gördüğünüz üzere. Olabilir, ağlarlar yani. Zaten yaptıkları başka bir iş mi var? Aleyao. Aleyao.
Abi ben bunu şey yapmak istemiyorum. Son sona geç abi. Andrew Robertson. Aa, Barcelona gitmiş. Barcelona iyi bir kadro kurdu aslında arkadaşlar. Şilek için kiralama teklifi gelmiş ama kabul etmiyoruz tabii ki de. Pokal maçı var. Barış Alper Yılmaz kaçmış. Barış Alper Yılmaz yetmiş sekiz olmuş. Oy. İyi bir gelişme sağlamış. Güzel. Maç günü diyoruz. Çeyrek finaldeymişiz. Karlsruhe. Tek maç mı bu? İki ma- şey maç mı? Bilmiyorum ama. Ee, Van Dijk şu anda çok kötü durumda. Van Dijk'i çıkartıyoruz. Kondisyonu yüzde sıfır. Köhler girsin. Aslında deneyebiliriz. yüzde sıfır kondisyonlu birisi nasıl oynuyor? Ama neyse devam et. sıfır yendik. Icardi, Haaland, Haaland. Icardi ne alaka ya? Ha, defa şeyden mi girdi? Yedekten mi girdi? Ne yaptı? Anyway, Sayva için transfer teklifi yetmiş bir milyon. Ama ben vermiyorum abi. Niye vereyim? Hayır, niye vereyim yani? Şu an çok güzel oynuyor çocuk. Bir depara kalkıyor. Kimse yetişemiyor yani. Ito. Ito varmış arkadaşlar şeyde. Stuttgart mıydı bu, neydi? Van Dijk abi, Van Dijk niye böyle oldu ya? Hay Allah kahretmesin, ben böyle olacağını bilseydim. Yedekten oyuna falan da mı giriyor yoksa? Yo. Bir Stuttgart gelmiş. Allah sizin belanızı vermesin ya. Puan durumu üçüncü sıradayız. otuz yedi puan. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Neyse çok yükselmeyelim. Van Dijk'ın kondisyon yeni yüzde yirmi. Allah belanı vermesin Van Dijk ya. Vallahi böyle olduğunu bil- bilmiyordum ya. Kadro. Abi Van Dijk'ı çıkar ya. Hato. Evet. Van Dijk bir maç için var o zaman. Bir maç için yaşıyor yani. Hızlı simüle diyorum. bir bir al işte. Buna da bir bir beraber kaldık. Aleyao. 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 Maç günü diyorum arkadaşlar. Santra diyorum. Şimdi şimdi Van Dijk nerede? Heh, kırmızı kart cezalısı. Zaten bir şey beklemiyordum ki. Kondisyon yüzde otuz bu. Bu şeyden şeye yüzde on artıyor ya. Allah belasını vermesin Van Dijk ya. Seni boşuna aldım o zaman. Boşuna para verdim sana. Messi de yorulmuş ya. Messi'nin yerinde Baumgartner'i alayım.
De Bruyne de yorulmuş. Ay lanet gelmesin sizin işinize ya. Neyse De Bruyne oynayacak, mecbur oynayacak o. Bir dakika yeter mi ya? Ya bilmiyorum ki yeter mi? Kaç dakika olmuş ya? Üf. Vallahi sinirimi bozdu ya şey. Şu mevzu. Neyse arkadaşlar yavaştan bu bölümde bu bölümü bitirelim. Bir sonraki maçta da Juventus maçını oynayalım. Ondan sonra da kariyerimize devam edelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.